Yıldız Hanım.
Efendim?
Nasılsınız?
Hayır istemiyorum.
Nasılsınız?
Hayır. Hayır. Açım aç yemekten sonra açayı oynamaz oğlum.
Estağfurullah.
Çekil önümden açım dedim bak.
Ben bir şey yapmıyorum.
Açım aç.
Teşekkür ediyorum.
Ben de sonra görüşürüz. Dikkat et düşmesin.
Afiyet olsun.
Yıldız Hanım.
Gazetecisiniz, Televizyoncusunuz, sorduğunuz soruları bilmiyorsunuz. Biraz, bir dakika biraz vizyoner olun. Tamam mı? Değişik sorular sorun böyle. Ali gidiyor, o geliyor, aynı soruyu sor- soruyor. Diğeri geliyor, aynı soruyu soruyor. Hadi gidin.
Ama ben şey ama bir şey ama soramadım.
Ya yürü ya. Hep aynı soruları soruyor. Ya soramazsın bana aynı soruyu. Deli miyim ben ya? Niye aynı soruyu soruyorsun ya?
Tamam Yıldız Hanım. Sa-
Aynı soruyu ben sizi yok tamam do doğru.
İki ay önce hasta, hastaneye de yatmadım. Sizin yalanınız yine.
tamam mı?
Tamam ben tamam
Basının yalanı. Ara onlara sor. Ya boş ver ya. Kızdırıyorsunuz insanı ya.
bir şey demedim ki Yıldız Hanım.
İşinize bakın.
Yıldız Hanım.
Diyemezsiniz de zaten.
Demedim ki zaten hiçbir şey diyemedim kızım.
Tamam mı?
Hayır hiçbir şey demedim.
Aynısı olmuş kardeşim yeter. Yeter bıktım sizden ya. Hadi ya.